Suudi Arabistan öncülüğündeki Arap koalisyonu Yemen'de Şii Husilere yönelik yaklaşık bir ay önce başlattığı hava bombardımanına son verdiklerini açıkladı. İran bunun ileriye doğru bir adım olduğunu söyleyerek selamladı. Yemen'de Şii Husilerin ilerleyişi karşısında Suudilerin öncülük ettiği Arap koalisyonu 26 Mart'ta askeri müdahalede bulundu. Yaklaşık bir ay boyunca yoğun hava saldırıları düzenlendi. Suudileri destekleyen Washington, Yemen'e bir uçak gemisi ve bir de füze kruvazörü yakınlaştırarak Suudi Arabistan'a doğru ilerlediğinden şüphe edilen İran gemi konvoyunu gözetlediklerini bildirdi. Arap koalisyonu ve Batılılar Yemen'deki Şii Husilerin İran'ın desteğini aldığı ve silahlandırıldığını iddia ediyor. İran ise Husilere destek verdiğini ancak silah vermediklerini söylüyor. Gerilimin giderek tırmandığı ve hava saldırılarında sivil kayıpların arttığı bir sırada Arap koalisyonundan bombardımana son verildiği açıklaması geldi. Koalisyon, kararlılık fırtınası olarak adlandırılan operasyonun Yemen Devlet Başkanı Hadi Mansur'un talebi üzerine son bulduğunu savundu. Arap ülkelerini müdahaleye çağıran da Hadi'ydi. Hadi, Şii Husilerin Eylül 2014'te Sana'ya girmesinin ardından başkentten güneyin büyük kenti Aden'e kaçmıştı. Husilerin Aden'e de girmesi üzerine 26 Mart Salı günü Suudi Arabistan'a sığınmıştı. Riyad'da Arap Koalisyonu Sözcüsü General Ahmet El Asiri, Şii isyancıların hareketlerini engellemeye devam edebileceklerini ve denizdeki ablukanın süreceğini söyledi. Arap Koalisyonu operasyonun yeni aşamasının ise umudu tesis etmek olduğunu söyledi. Yapılan açıklamaya göre bu aşamada Yemen'de siyasi sürecin yeniden başlaması, insani yardımların sağlanması ve El-Kaide'nin çok aktif olduğu bu ülkede terörizme karşı mücadele yer alıyor. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı, hava saldırılarının Suudi Arabistan ve komşu ülkelerin güvenliği üzerindeki tehdidi bertaraf etmekte başarılı olduğunu savundu. Suudi Bakanlığa göre Husilerin eline geçen ağır silahlar ve balistik füzeler imha edildi. Koalisyon daha önce yaptığı açıklamalarda Husiler teslim olana kadar operasyonun süreceğini söylerken Birleşmiş Milletler tarafından yapılan ateşkese de yanıt vermemişti. İran rejimi Arap koalisyonun bombardımanlara son vermesini siyasi bir çözüm lehine ileri bir adım olarak değerlendirdi. Batılı bir diplomat hava saldırılarının amacına ulaştığını ancak siyasi hedeflere henüz ulaşılmadığına dikkat çekti. Husiler halen denetim kurdukları alanlardaki yerlerini koruyor. Bazı gözlemciler siyasi çözüm kapsamında Hadi'nin Suudi Arabistan'dan geri dönebileceğine işaret ediyorlar. Daha önce iktidardan düşürülen Yemen eski devlet başkanı Ali Abdullah Salih'in partisinden bir üst düzey yetkili bombardımanın durmasını İran ve Rusya diplomasinin zaferi olarak değerlendirdi. Yemen'in temel siyasi partisi olan Genel Halk Kongresi üst düzey sorumlusu Ahmed El Sufi, Arap koalisyonun Yemen'e yönelik askeri operasyonunun durması Rusya ve İran için diplomatik bir zaferdir iddiasında bulundu. Rusya, Arap koalisyonunun yürüttüğü operasyonun uluslararası hukuka uygun yasal altyapısının olmadığı tepkisinde bulunuyordu.
Arap koalisyonunun bombardımanlarıyla birlikte Yemen'deki insani kriz daha da derinleşti. Koalisyon bombardımanlara son verdiklerini açıklarken Dünya Sağlık Örgütü Salı günü yaptığı açıklamada bombardımanlar ve çatışmaların bir aylık bilançosunu açıkladı. Sağlık Örgütü'ne göre 19 Mart'la 17 Nisan tarihleri arasında Yemen'deki şiddet olaylarında en az 944 kişi hayatını kaybetti, 3 milyon 487 kişi de yaralandı. 21 Nisan Salı günü başkent Sana'da iki hava saldırısı ardından meydana gelen büyük patlamalarda en az 38 sivil hayatını kaybetti, 532 kişi de yaralandı. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu UNICEF, hava saldırıları ve çatışmalarda en az 62 çocuğun da ölenler arasında olduğunu belirtiyor. BM'ye bağlı Dünya Sağlık Örgütü, gerçek bilançonun daha ağır olduğunu, zira halen çok sayıda cenazenin sağlık merkezlerine taşınmadığını söyledi. Sağlık Örgütü, Yemen'deki sağlık ve tedavi sistemlerinin de her an çökebileceği uyarısında bulundu. İlaç sıkıntısı artarken jeneratör kesintileri sıklaştı. 5 yaşın altındaki milyonlarca çocuk aşısız kaldı. Bu da kızamık veya çocuk felci gibi bulaşıcı hastalık riskini arttırıyor. Bununla birlikte kadınlar ve 5 yaş altı çocuklarda kötü beslenme oranının yüksek olduğu kaydedildi. Afganistan'da Taliban hareketi daha önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda bahar operasyonunu başlattı. 2001 yılında ABD öncülüğündeki uluslararası koalisyon tarafından iktidardan düşürülen Talibanlar, geleneksel bahar operasyonunun startını verdiklerini açıkladı. İslamcı hareket Taliban, bu operasyonda ülkede halen varlığını sürdüren yabancı askerler ve diplomatları hedef alacaklarını bildirdi. Hedeflerin başında kalıcı askeri üsler, istihbarat ve diplomatik merkezlerin geldiği bildirildi. Operasyonda ayrıca Kabil'deki hükümet yetkilileri, istihbarat servisleri, ordu ve polis güçlerinin de hedefte olacağı belirtildi. Açıklamada sivillerin can ve mal güvenliğinin korunacağı ifadesi dikkat çekti. Açıklamada bunu görmezden gelen ve sivil ölümlere yol açan savaşçıların şeriat yasalarına uygun olarak cezalandırılacağı ifade edildi. Ancak bazı gözlemciler DAEŞ'in gerçek anlamda Afganistan'daki varlığına şüpheyle bakıyor. Birleşmiş Milletler'e göre 2014 yılında sivil ölümler %19 oranında artarak Kasım sonu itibariyle 3 milyon 188'e çıktı. Afgan polisi ve askeri 2014 yılının ilk 10 ayında 4600'den fazla kayıp verdi. Bu da NATO güçlerinin 2001'den bu yana verdiği kayıplardan daha fazlasını temsil ediyor. Sivil ölümlerin büyük çoğunluğundan Taliban saldırıları sorumlu görülüyor. Ancak Afgan güçleri, paramiliterler ve NATO hava saldırılarında sivil ölümlerde ağır bir sorumluluk altında bulunuyor. Bu yıl Afgan güçleri Talibanlara karşı ön cephede yer alıyor. Zira NATO güçleri geçen Aralık ayında operasyonlarına son verdi.
Buna rağmen Atlantik İttifakı 9800'ü Amerikan olmak üzere 12.500 askerini Afganistan'da tutmaya devam ediyor. Bu güçlerin temel olarak Afgan güçlerini eğitme rolü oynadıkları iddia ediliyor. Afgan Başkanı Eşref Gani, Talibanları müzakere masasına çekmeye ikna etmeye çalışıyor. Talibanlarsa görev süresi 2016'da sona erecek olan yabancı güçlerin geri çekilmesini ön koşul olarak dayatıyor.
Parliament as Ghani and CEO Abdullah Abdullah have disagreed on who to nominate for the position.
Afganistan parlamentosunda güven oyu alan 16 bakan yemin ederek göreve başladı.
The lack of ministers has caused problems throughout Ghani's government, slowing its work and upsetting many in the country.
Böylece 25 üyeli kabine bir eksikle yaklaşık 6 ayda kuruldu. 16 bakan Salı günü Devlet Başkanlığı Sarayı'nda düzenlenen merasimde yemin ettiler.
There are 4 women who are among the newly appointed ministers, including Farida Momand at the Higher Education Ministry, Nasrin Oriakhil at the country's Labor Ministry, Dilbar Nazari at the Women's Affairs Ministry, and Salamat.
Ancak en önemli bakanlıklardan biri olarak görülen Savunma Bakanlığı konusunda Ulusal Birlik Hükümeti'nin iki tarafı olan Devlet Başkanı Gani ve Başbakan Abdullah Abdullah arasında uzlaşmaya varılamadı. Devlet Başkanı Gani 2 ay önce 25 bakan adayını parlamentoya sunmuş ancak bunlardan sadece 8'i güven oyu alabilmişti.
ساعت له چاپېریال ساتنې په انجنیرۍ کې دی چې په 1381 کال کې فارغ شوی دی. په 1383 کال کې د تهران پوهنتون نه مې په سیاسي علومو کې ماستري کړې ده.
Parlamentoya 2 hafta önce sunulan 16 bakanın tümü cumartesi günü parlamento tarafından güven oyu almıştı.
په 1382 کال کې مې له تهران پوهنتون نه په سیاسي جغرافیا یا جیوپولیټیک کې دوکتورا اخیستې ده.
25 üyeli kabinede 4 kadın bakan yer alıyor. Kadın bakanlar şunlar: Farida Momand, Yüksek Eğitim Bakanı; Nasren Oryakil, Çalışma Bakanı; Dilbar Nazari, Kadın Bakanı; Salamat Azimi, Uyuşturucuyla Mücadele Bakanı.
کابل ښاروالۍ ښاري پراختیا وزارت کې مشاور پاتې شوی او په کابل کې په پوهنتونونو کې درس ورکړی. وایي د سیاسي جغرافیې د زده کړو په مټ د سوداګریزو چارو او پراختیا یې پوهه لري. د اجرایي رئیس لخوا معرفي.
Birleşmiş Milletler, Kolombiya hükümeti ile FARC gerillaları arasında yürütülen barış sürecinin daha da hızlandırılmasını istedi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Temsilcisi'nin yardımcısı Flava Pansieri, "Geldiğimiz noktaya ulaşmak için yıllardır yeteri kadar bekledik zaten ve çok ilerlemeler oldu," dedi. Pansieri, Kolombiya ziyaretinde düzenlediği basın toplantısında, "Bu barış sürecinin mümkün olan en hızlı şekilde yürütülmesi gereklidir," diye ekledi. Kolombiya hükümeti ile gerilla hareketi FARC arasındaki görüşmeler Kasım 2012'de Küba'nın başkenti Havana'da başladı. Bu görüşmelerle Latin Amerika'nın bu en eski çatışmasının çözümü amaçlanıyor. Yarım yüzyılda 220 bin dolayında insan öldü. 5 milyon aşkın kişi göçe maruz kaldı. Kolombiya Devlet Başkanı Juan Manuel Santos kısa bir süre önce FARC'tan müzakereleri çok uzatmamasını istedi. Birleşmiş Milletler'in kadın temsilcisi Pansieri de Santos'un bu tavrını destekleyerek barış süreci için süre belirlemek gerekiyor dedi. Geçen hafta 11 askerin FARC eyleminde ölmesi gerilimin tırmanmasına yol açmıştı.
¿Cuántas víctimas fatales en este ataque a la Valle del Lili?
Devlet Başkanı, gerillaya karşı bir süredir durdurduğu hava bombardımanlarını yeniden sürdürme kararı aldı.
Y 4 que han llegado hasta aquí al hospital de Timba por vía terrestre por las ambulancias de la S Norte.
Ancak FARC, askerlerin ölümünden Kolombiya makamlarının sorumlu olduğu tepkisinde bulundu.
¿Que fueron combates o fue una emboscada contra los militares? El reporte que tengo del comandante es que se encontraban haciendo patrullaje, que caía en el momento un fuerte Ellos estaban haciendo una especie pues de acomodo para con los líderes de la zona y no tenemos reporte de personal civil herido.
Gerillalar ateşkes konumunda olmasına rağmen aylardır operasyonların yürütüldüğü ve provokasyona yol açtığı belirtildi. 1964 yılında köylü isyanı sırasında kurulan Kolombiya Devrimci Ordu Güçleri FARC'ın 8.000'e yakın savaşçısının olduğu tahmin ediliyor. Gerilla hareketi Aralık 2014'ten bu yana tek taraflı ateşkes yürütüyor. Ancak saldırı olması halinde misilleme hakkını saklı tutuyor. Santos iktidarı nihai bir anlaşma olmadan çift taraflı ateşkesi reddediyor.
Fransa İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve, başkent Paris'te her an saldırı hazırlığı içinde olmakla suçlanan bir kişinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı söz konusu kişinin bir veya iki kiliseye saldırı hazırlığı içinde olduğunu söyledi. Bakan televizyon kanalı İTL'ye yaptığı açıklamada bu kişi 24 yaşında Cezayir vatandaşı bir iletişim öğrencisi dedi. Şüphelinin daha önce de istihbarat servislerince bilindiğine işaret eden İçişleri Bakanı Suriye'ye giderek kökten dinci gruplara katılma hevesi olduğuna dikkat çekti. Bakan adı açıklanmayan gencin birçok savaş silahıyla birlikte yakalandığını söyledi. 24 yaşındaki gencin ayrıca Villejuif banliyösünde pazar günü bir otomobil içerisinde ölü bulunan 32 yaşındaki bir kadın cinayetine karıştığından da şüphe ediliyor.
Belçika'da Kamu Hizmetleri Sosyalist Sendikası'nın çağrısı üzerine kamu hizmetlerinde kemer sıkma politikalarına karşı greve gidildi. Çok sayıda kamu servisinde yapılan grev özellikle ulaşımı vurdu. Tren seferlerinin %95'i durdu. Salı gecesinden itibaren ulusal ve uluslararası tren seferleri iptal edilmeye başlanmıştı. Demiryolundaki grev başta Fransa olmak üzere uluslararası sefer yapan şirketleri de etkiledi. Hızlı tren Thalys saat 20.45 ile 21.54'te Paris-Brüksel arasındaki seferler hariç Belçika'ya yönelik tüm seferlerini iptal etti. Benzer şekilde Londra ile Brüksel arasındaki Eurostar seferleri de grevden etkilendi. Belçika'da toplu taşımada ağır aksamalar yaşandı. Genel grev olarak idari birimlerden eğitime kadar kamu hizmetlerini vurdu. FGBT Sendikası ücretlerin dondurulmasını ve emeklilik yaşının yükseltilmesine tepki gösteriyor. Hükümet şu an 65 olan emeklilik yaşını 2030'dan itibaren 67'ye çıkarmayı planlıyor. Havaalanlarında aksamalar düşük düzeyde olurken okullarda sosyalist sendikaya üye öğretmenler derslere girmedi. Postane çalışanları da greve çağrıldı. Mektuplar adreslerine ulaştırılmadı. Hastanelerde sert bir grev yerine sağlık hizmetleri asgariye düşürüldü. Polis sendikaları da üyelerinden küçük ihlalleri cezalandırmamalarını istedi. Beyaz Saray, Birinci Dünya Savaşı yıllarında yaşanan Ermeni katliamlarına ilişkin olayların tam, samimi ve adil bir şekilde tanınmasını istedi. Ancak soykırım ifadesini kullanmaktan kaçındı. Beyaz Saray Genel Sekreteri Denis McDonough ve ABD Başkanı Barack Obama'nın danışmanı Ben Rhodes, Salı günü ABD'deki Ermeni toplumunun temsilcileriyle görüştü. 1,5 milyon Ermeninin korkunç bir dönemde katledildiğini belirten Beyaz Saray yetkilileri soykırım ifadesini kullanmaktan kaçındı. Bir yandan Ermenilerle görüşme yapılırken diğer yandan Barack Obama'nın güvenlik işleri danışmanı Susan Rice, Washington'u ziyaret eden Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüştü.
Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre Susan Rice, Çavuşoğlu'nun Ankara ile Erivan arasında ilişkilerin geliştirilmesi ve soykırıma ilişkin bir diyalog başlatılması yönünde teşvik etti. ABD Başkanı Obama, 2008'deki başkanlık kampanyası sırasında halen senatörken soykırım kelimesini kullanmıştı. Ancak Beyaz Saray'a girmesiyle birlikte bu kelimeyi bir daha kullanmadı.
Polonya, ABD'den karadan havaya atılan Patriot füze sistemi satın almaya hazırlandığını açıkladı. Polonya Cumhurbaşkanı Bronislaw Komorowski, ABD ile Patriot füze sistemi anlaşmasına nihai şeklini vermek ve anlaşmayı imzalamak için görüşmelerin yeniden başladığını belirtti. Polonya'nın bu kararı Rusya ile Batılı devletler arasındaki gerilimin tırmandığı bir döneme denk geldi. Bunun Rusya'nın Polonya sınırındaki Kaliningrad'a kısa menzilli füzeler yerleştirilmesine karşılık olarak yapıldığı düşünülüyor. Polonya'nın almaya hazırlandığı Patriot sisteminin hava saldırıları karadan ve denizden atılacak balistik füzelere karşı koruma sağlayacağı belirtiliyor. Cumhurbaşkanı Komorowski salı günü yaptığı açıklamasında Polonya ordusunun teknik bir modernizasyona ihtiyacı olduğunu ve bu türden bir anti-füze koruma sisteminin ülkenin en önemli önceliği olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı ayrıca Ukrayna'daki çatışmalardan dolayı bölge güvenliğinin hiç olmadığı kadar riskli olduğunu sözlerine ekledi. Polonya'nın mevcut durumda bu türden bir füze savunma sistemi bulunmuyor. Patriot füze sisteminin Polonya'ya maliyeti yaklaşık 7 milyar dolar olacak. Bu Polonya tarihindeki en pahalı askeri anlaşma olacak. Polonya önümüzdeki 7 yıl içerisinde askeri modernizasyona 35 milyar dolar harcamayı planlıyor.
Través de un proyecto de gasoducto desde el Mar Negro, según se desprende de la visita del director general de Gazprom, Alexei Miller, a Atenas.
Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras'la Rus enerji devi Gazprom Başkanı Alexei Miller, Salı günü Atina'da bir araya geldiler.
Miller se entrevistó con el primer ministro griego, Alexis Tsipras, necesitado de liquidez ante el bloqueo del último tramo de ayuda de Bruselas.
Tsipras ve Miller, Rus doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşıyacak olan ve Türk akımı olarak bilinen boru hattı projesinin Yunanistan ayağı hakkında görüştüler.
Gazprom prevé pagar unos 5.000 millones de euros como avance de la futura infraestructura que debe hacer llegar gas ruso a la Unión Europea.
Hükümet kaynakları Yunanistan'ın bu projeyle ilgili anlaşmayı en kısa zamanda imzalamak istediği bilgisini verdi.
Sería una subvención indirecta porque ninguna de las dos partes quiso hablar de dinero ni de cifras. В настоящее время Este proyecto debería hacerse a través de un consorcio ruso-europeo, porque hay algunas compañías europeas interesadas en el gasoducto turco, explicó diplomáticamente Miller.
Ancak Avrupa Birliği projeye karşı çıkıyor. Yunan Başbakanı ile görüşmesinin ardından Rus basınına açıklama yapan Gazprom Başkanı Miller, Yunanistan Başbakanı ile görüştük, Türkiye sınırından gelecek doğalgaz boru hattı inşaat projesini destekliyor dedi.
Se realizará estrictamente dentro de la legislación europea. Me gustaría mencionar que esta legislación nunca ha sido un problema para nosotros.
Avrupa'dan projeye katılmak isteyen şirketlerin olduğu bilgisini veren Miller, Yunanistan üzerinden 47 milyar metreküp doğalgaz sevkiyatını garanti ettiklerini ifade etti.
Miller se refería indirectamente al frustrado gasoducto South Stream, que debía pasar por Bulgaria y que la Comisión Europea impidió porque no consideraba claros los acuerdos de Moscú.
Miller'e göre 2 milyar euroluk doğalgaz yatırımı diğer projelerinde ülkeye gelmesine katkı sağlayacak.
En este caso se trata de un gasoducto que a partir del Mar Negro entraría en las costas
Gazprom Başkanı'nın Yunanistan Başbakanı Tsipras'la görüşmesi, Tsipras'ın bu ay başında gerçekleştirdiği Moskova ziyareti sonrasına denk geldi. Tsipras, Moskova ziyareti sırasında Türk Akımı projesinde yer almak istediklerini ifade etmişti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bu projeyi Aralık ayında gerçekleştirdiği Ankara ziyaretinde açıkladı. Boru hattı projesi 2017 yılında Rus doğalgazını Türkiye ve Yunanistan üzerinden Avrupa'ya taşımayı hedefliyor. Ancak uzmanlar projenin öngörülen tarihte bitmesine kuşkuyla bakıyorlar.
Japonya'da bir mahkeme yerel halkın bölgelerindeki iki nükleer santralin yeniden faaliyete geçmemesi için açtıkları davayı reddetti. Kagoshima bölgesinde halk bölgelerinde bulunan ve Kyushu Elektrik firmasına ait olan iki nükleer santralin tekrar faaliyete geçmesine engel olmak için mahkemeye başvurmuştu. Ancak mahkemeden santrallerin tekrar çalışmaya başlayabileceği yönünde bir karar çıktı. Geçtiğimiz hafta benzer bir davada Takahama bölgesinde mahkeme yerel halk lehine bir karar vermiş ve bölgedeki nükleer santralin tekrar faaliyete geçmesine onay vermemişti. Japonya'da 2011 yılında yaşanan Fukushima nükleer faciasının ardından 48 nükleer santralin faaliyeti durdurulmuştu. Fukushima nükleer faciasından önce Japonya'da enerji ihtiyacının %30'u nükleer enerjiyle karşılanıyordu. Japonya Başbakanı Shinzo Abe nükleer reaktörlerin tekrar faaliyete geçmesi için lobi çalışmaları yürütüyor. Özellikle ülkenin enerji ihtiyacına vurgu yapan başbakan ekonomide kayıp yaşandığına dikkat çekiyor. Ancak halkta nükleere karşı büyük bir endişe yaşanıyor. Kagoshima Bölge Valisi ve Satsumen Sendai şehri yerel yetkilileri Sendai 1 ve 2 reaktörlerinin çalışmaya başlaması için gerekli onayı verdiler. Mahkemenin çarşamba günü aldığı kararla birlikte Haziran ayında iki reaktör tekrar çalışmaya başlayacaklar. 11 Mart 2011'de Japonya'nın kuzeydoğusunda yaşanan 9 büyüklüğündeki deprem ve tsunami sırasında Fukushima nükleer santrali büyük hasar görmüş, atmosfere radyoaktif madde salınmıştı. Olayın ardından Japonya'da kontrol için tüm nükleer reaktörler kapatılmıştı.
Avustralya'nın doğu kıyılarında etkili olan sağanak yağış ve şiddetli fırtına nedeniyle 3 kişi hayatını kaybetti. Pazartesi ve salı günü özellikle Sydney ve New South Wales'ta etkili olan fırtına nedeniyle bugün de 200 binden fazla eve elektrik verilemiyor. Son 10 yılda yaşanan en şiddetli fırtına olayı özellikle New South Wales bölgesinde büyük hasara neden oldu. Nehirlerin taşması nedeniyle bazı yerleşim birimleri kısmen su altında kaldı. Fırtına nedeniyle ayrıca dalgaların yüksekliği 13 metreye ulaştı. Yetkililer olumsuz hava koşullarının bir süre daha devam edebileceği uyarısında bulundu. Meteorolojiden yapılan açıklamada ülkenin doğu kıyısında hızı saatte 100 kilometreye varan rüzgarın görülebileceği belirtildi. Kolombiya makamları çocuklara yönelik cinsel istismarda bulunduklarından şüphe edilen 298 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Kolombiyalı savcılar tarafından yapılan açıklamaya göre 20-21 Nisan tarihlerinde gerçekleşen bu geniş operasyon kapsamında 1180'i aşkın kişi hakkında tutuklama emri çıkarılmıştı. Yetkililer sadece 2015 yılı içerisinde bu tür saldırılar ve 12.921 mağdur çocuğa ilişkin 11.729 uyarı raporu aldı. Raporların çoğunda 14 yaşın altındaki çocuklara yönelik işlenen saldırılara dikkat çekiliyordu. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu UNICEF'in Kolombiya'daki çocukların durumu hakkındaki son raporuna göre bu ülkede cinsel saldırılara ilişkin yürütülen soruşturmaların %86'sı çocuklarla ilgili.
Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi geleceğin büyük uyuşturucu pazarının Afrika olacağını bildirdi. Birleşmiş Milletler Ofisi'ne göre Afrika şimdiden Güney Amerika'dan Avrupa'ya doğru kokainin gönderilmesine hizmet ediyor. Birleşmiş Milletler Ofisi'nde Batı ve Orta Afrika Bölgesel Büro Temsilcisi ve Fransız polis Pierre Lapaque, geleceğin uyuşturucu ve kokain pazarı Afrika'dadır dedi. Fransız uzman gelecek yıllarda Afrika'da narkotrafiği besleyecek faktörleri şöyle sıraladı. Sınırların iyi kontrol edilemeyişi, kriminal gruplarla, yolsuzluklarla mücadele için insani ve materyal imkan eksikliği, kurumların zayıflığı ve siyasi istikrarsızlık. Batı Afrika ülkeleri 10 yıldan beridir Latin Amerika uyuşturucusunun Avrupa'ya taşınmasında platform rolü oynuyor. Fransız polis Lapaque, bundan 15 yıl önce bu kokain gemiler ve uçaklarla doğrudan Avrupa'ya yolculuk yapıyordu. 10 yıl önce kriminal gruplar Batı Afrika'yı bir geçiş platformu olarak tespit etti. Zira bu daha kolaydı, dedi. Her yıl 35 ila 40 ton kokain bu bölgeden geçiyor. Bunlardan 20 ila 25 tonu Batı Avrupa'ya ulaşıyor. Geri kalanlarsa önemli bir genç nüfusa ve giderek yayılan orta sınıfa sahip olan Afrika pazarına sunuluyor. Bu uyuşturucunun büyük bir kısmı Brezilya'dan yola çıkarak Surinam'a kadar gidiyor, sonra da Moritanya, Senegal, Gambiya, Gine ve Sierra Leone'ye kadar uzanıyor. Uyuşturucuya yönelik operasyonlar sıklaşırken Mali ile Senegal arasındaki sınırın yakınlarında kaçak sentetik uyuşturucu laboratuvarlarının giderek arttığı bildiriliyor. Batı Afrika'da 2014 yılında 291 kez uyuşturucuya el konuldu ve bu trafikle ilgili 321 kişi gözaltına alındı.
Köpekler insanların en iyi dostudur denilir ve bu şaka değil. Amerikan Science dergisinde 17 Nisan günü yayınlanan bir araştırmaya göre köpekler de insanları sevebilir. Araştırmada köpeklerin sahipleriyle yakınlık arayışı sadece onu beslemesinden kaynaklanmıyor. Japonların yaptığı bu araştırma hayvanla insan arasındaki bakışma hayvanın beynindeki oksitosinin artışına yol açabiliyor. Oksitosin gerçekte sevgi hormonu olarak ifade ediliyor. Bu olgu bir anne ile çocuğu arasında bakışma sırasında yaşanan durumla benzeşiyor. İnsanlar tarafından yüzlerce yıldır evcilleştirilen köpekler genellikle bağlılığa yol açan bu hormonu salgılıyorlar. Japon araştırmacılar bu tespiti doğrulamak için 15 dişi ve 15 erkek köpeği bir odaya kapattılar. 24 kadın ve 6 erkekten oluşan sahipleriyle hayvanlar tarafından tanınmayan başka kişiler de odada hazır bulundular. Yapılan test yarım saat sonra sonuç verdi. Buna göre ürine içerisindeki oksitosin oranı hem köpeklerde hem de sahiplerinde arttı. Köpekler de doğal olarak odadaki bireyleri kendilerine çekti. İkinci denemede uzmanlar aynı hormonal maddeyi köpeklerin burunlarına enjekte etti. Bilim insanları köpeklerin odadaki yabancı kişilerden çok sahiplerine baktıklarını tespit etti. Bu durum özellikle dişilerde daha belirginlik gösterdi. Kısacası köpekler size her baktığında bu sadece aç oldukları anlamına gelmiyor.